Selam arkadaşlar. Şimdi bugün dell switchlerde M A C tablolarıyla birlikte switch'e kayıt olan cihazların bilgilerini öğreneceğiz. Ee, öncelikle PuTTY'mizi açıyoruz.
Gerçi bir tanesi
Bu PuTTY'mizi biz bağlantısı, konsol bağlantısıyla serial bağlantı yapacağız.
Alakası
com üç olarak gördüm ben aygıt yöneticisinde. com üç yazıyorum.
Hiçbir yerde kayıt yaptım.
Ondan sonra Enter diyerek bağlantıyı başlatıyorum.
Bana mesaj geldi. Ayın dokuzuna on biri yirmi beşte aradım.
Enter diyorum. Şimdi siyah ekran geldi. Enable yazıyorum. Enable için herhangi bir şifre güvenli bir sıfır bir cihaz bu. Enable
Pazartesi günü doktorun sonu için
dedikten sonra Enter'a bastım. Şimdi gelen önümde tablo. Config T diyerek önce bir config'in içine giriyorum. Sonrasında show M A C address table komutunu yazacağım şimdi. Bu komut ile birlikte M A C adresleri
Bakmıyorum.
cihaza bağlı olan, switch'e bağlı olan M A C adreslerini öğrenmiş olacağım.
Yok. Sen yok.
Gördüğünüz gibi şu an sadece tek bir cihaz bağlı. O da benim şu anki bilgisayarım. Management V LAN birden default aptal switch gibi çalışıyor şu an. Bu şekilde switch'i gördük. Hani diyelim ee, elimizde bir M A C adresi var. Bu da switch'in kaçıncı portunda takılı olduğunu görmek istiyoruz.
Şimdi bilgisayarın
Bunun için de aynı şeyi yazıp yanına bir boşluk bırakıp M A C adresini yazıyoruz. Bu tamamen sallama. Bulduğu zaman da bu şekilde size zaten direkt portunu ve şeyini getiriyor. Hem toplu görebiliyorsunuz hem de filtreleyerek görüntüleyebiliyorsunuz.